Gamers TR'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Metehan.
Ben de Görkem.
Bugün sizlerle ne oynuyoruz Görkem?
One in the Chamber. Bildiğiniz üzere bu oyunda bir kılıç bir de ok veriliyor elimize.
Ve başı tutuyoruz.
Ok tek atıyor. Ok tek atıyor.
Bak.
Diğer kılıçla da aynen, elimizde şu en
2-3 kere işte. Görkem benim lan, vurma sakın ha.
tamam.
Bir de takımı olduk. Dur bir dakika. Öldün mü abi? Hemen.
Yo. 5 canımız var bu oyunda.
Al lan.
Ne oldu?
Ne oluyor lan? Doğar doğmaz öldüm daha demin. Lan.
Aa mesela ne yapıyorsun?
Bu benim lan. <laughs> Sakın bak. Oha kafasına.
Çekil lan.
<laughs>
Öl lan.
Lan.
Ölmüyor, iyi kaçmış. Heh, öldürdüm.
Kim daldı bana? Ha. Serverda da bayağı lag var ya.
Adamı öldürdüm.
Lan. Anladım. <laughs> Oğlum ben birine ok atarken geliyorlar arkamdan, korkuyorum ha.
Oh. Aynen.
Headshot.
Kanka yukarıda. Yukarıda lan, yukarıda. He orada. Öldür. Arkamdan geliyor.
Görünmüyor artık.
Abi tek attı.
Oha.
Aa hile.
Ne oldu lan?
Abi herif hile.
Ha, korktum lan.
Cidden yani itilmeyenler hack oluyor.
Adamın dibinde doğdum. Bir dakika. Kaçıncıyım ben abi? Sırada bile yok.
Kanka 2 canım kaldı.
Durum yok.
Senin kaç canın var?
Full.
Full mü? 5.
Doğar doğmaz öldüler iki kere.
Allah. Bir canım kaldı.
Öldüm mü?
Bir canım kaldı. Ölmemem lazım.
Ben öldüm. Bir kere de.
Eğleniyorsun eğer bir canınız bitince.
Aynen, benim de bir yanım kaldı bir saniye lan. Taramaya başlıyorlar hemen ya.
Doğar doğmaz vuruyorlar ya. O kötü oluyor.
4 tane şeyim var.
Ne?
Kill.
Oha. Ha 4 tane kill. Benim kaç? 6.
5 oldu benim. Beni geçmiş.
Allah.
Nolamaş. Oha arkamdan attı lan. Arkacı. <laughs>
Kaç canın var?
Benim mi? Son canım işte.
Hı. Son. Benim de son can.
Lan. Oğlum arkadan geliyorlar, korkuyorum ha.
Hı.
Hayır.
Aa ben bir tane çukura düştüm, çıkamıyorum.
Öldüm abi.
Öldün mü?
Aynen.
Dur bekle, benim de bir canım kaldı.
Of. Neyse. Ben bayağıdır böyle Minecraft'ta şey yapmıyorum.
Bir tur çekmeyelim ya. Bayağı bir tur oynayak işte.
Gençler, bu videodan önce gene bir internet gelecek.
İnternet.
İnternet. Bayağı bir sıçıyoruz videoda da çaktım yani. Şimdi
Allahu Ekber.
Hello. Şimdi
Hoppa.
yarın sabah gelecek bu video galiba. Öyle de olabilir. Ondan sonra
Aha öldüm. Neyse hadi gel. Hangi odaya giriyoruz? Abi dörde gir.
lan 4'e tam girdim.
Dörde gir.
No problem. Şimdi server'ın zaten reklamını yapmana gerek yok.
Evet arkadaşlar böyle bir...
Zaten çok kişi giren çok kişi bunu biliyordur. Ananı
Bir de arkadaşlar kanalımızda böyle sadece Minecraft veya Unturned diye bir oyun var işte. Onların videoları olmayacak. Bir sürü elimizden geldiğince kadar oyun oynayacağız ve efendim.
Görkem Skyrim çekecek. Ben Mortal Kombat belki. Chapter.
CSGO rekabetçi falan girebilirim ben.
Ben CSGO olursa belki birlikte de girebiliriz. Belki.
LOL videoları.
Aynen. Bu videoları. Bundan önce iki kere Hunger Games çekmeye çalıştık abi.
Bronz değiliz. Onu söyleyelim de hani.
İki kere Hunger Games uğraştık.
Efendim?
Şey oldu.
Epic foul. Foul.
Başlar başlamaz birinde öldük. <laughs> Diğerinde şey oldu. Adam
Abi herifler başlar başlamaz Iron set diziyor. Dedim ne oluyor?
demir kılıçlı bir tane adam tecavüz etti bize.
Hem de nasıl? Açtı böyle çat çut çat.
Oğlum gözümün önünü göremiyorum lan. Neyse.
Niye?
Ya saçma sapan bir parkur bu da ya. Kanal belki tamam sen söyle.
Bu oyundan sonra daha başka bir sürü mod var. Onları oynayacağız. Mesela ne oynarız?
Peki.
Saklambaç modu.
Saklambaç modu olabilir. Bir de seri olarak Survival ya da Hexxit gelebilir.
Hide and Efendim. Tamam. Aynen.
Değil mi?
Minecraft Survivor serisi.
Aynen. Survival'ın çok tutulacağını zannetmiyorum ama.
Modlu Minecraft.
Hani Survival'ı herkes çekiyor. Pek eğlencesi kalacağını zannetmiyorum.
Biz de modlu oynarız kanka.
Sen kurabilirsen oynarız kanka.
Bu arada 5 saniye kalmış.
Bitireceğim.
4.
Bitireceğim. Bitireceğim. Bitiremedim zaten.
Bitiremedi, düştü. Oo, en sevdiğim map'im çatıda doğdum.
Bu ne lan?
En sevdiğim map çatıda doğdum.
Oha, adamın dibinde başladım oğlum. Haksızlık.
Ben çatıda doğdum, havan kime? Metan görüyor musun beni? Sıkma lan.
Lan sen misin o? <laughs>
Evet. Allah, herif dibimde doğdu. Aa.
Aha baş tuttum. Yeah bitch.
Ya da takım olmasak mı lan?
Olalım ya da olmayalım, tamam.
Ha, gelme, gelme, gelme.
Arrrr.
Ebenin. Oha, daha demin bug'a girdim. Za. Oha, what the fuck?
Abi hey, şu Ravenous o nasıl bir vurma ya?
Öldü. Ben de öldüm. Arkadan çaktılar bana. Ebenin. Ya. Ya. Ya seni öldürecektim az daha.
Abi onu öldür lan, öldür, takım değiliz.
Değil miyiz?
Allah.
Allah. Okçuluk yeteneklerimle döktürüyorum gene. Aha baş tuttum.
Of, ta nereden vurdu?
Ya abi ölünce çıkan ses çok iğrenç ya. Sen de fark ettin mi onu abi?
Olsun be abi ama öldürünce çok güzel. Arkadan dal kanka. Gel la buraya. Allah belanı. Okçu. Okun var tabii değil mi Ezo?
Ya kes.
Selam.
Birbirimizi mi öldürdük lan?
Ya ben ölmedim ki.
Hadi lan.
Evet.
Götüm şu an sandalyeye yapışmış bir vaziyette son canımla kaçmaya çalışıyorum.
Son canlı benim de son can. Hadi bakalım ilk önce kim ölecek?
Video kaç dakika oldu ona da.
Aa, arkanda herif var.
Aaaa, sıkmadım. Aa, ölmeyeceğim. Lan kim sıkıyor?
Ben.
<laughs> Hiç. Ananın.
Ben de öldüm. Hadi 3'e gir, 3'e.
Bir dakika, video kaç dakika oldu ona bakacağım.
Tamam 3'e gir sonra.
7 dakika olmuş. 3.
He.
Kısa oluyor lan.
7 dakika mı olmuş? Abi 10 dakikalık çekeriz, sonra saklambaç gireriz.
7 lan. Yok lan, bir gene bir 15 dakikalık falan olsun hani, kısa olmasın.
15. Ha, eğlenelim. Nasıl olsa seri bitiyor. Zaten bekleme yerinde bir dakika bekliyoruz anasını satayım. Bu arada serverda aa bir dakika, benim update kaç olmuş? %66.
Benim de internet kotam düzeldi, oyun indireceğim.
Ya.
Ananın. Tövbe tövbe. Yani ben hiç ananın der miyim yani Görkem, değil mi?
Aynen ya. Her gün diyorsun da çaktırmıyorsun hani.
Hep ben hiç ananın der miyim yani Görkem? Bak ananın.
Aynen abi.
Ben o kadar terbiyesiz bir adam mıyım yani? Ben çok terbiyeliyim. Hiç ananın demem.
Aynen kanka.
Neyse, şu saçma esprilerden sonra videoyu kapatmadıysanız <laughs> çok minnettarız. <laughs>
Lütfen dislike atmayın.
Like atan bile olmayacak şu anki durumda.
Olsun. Ya nasıl olsa daha yeni kanal. Böyle 50-60 tane videoda büyüyeceğiz.
Daha ilk videosu yükleniyor anasını.
Bak gene anan dedim Allah'ım. Aa.
Aa, sinirlendim. İnşallah düşer lan o sondaki adam. Aha düştü.
Şöyle bir iki tane daha yapalım. Ondan sonra videoyu bitiririz zaten. Benim için upload sıkıntı değil.
Ha, sonra saklambaç modu gelir büyük ihtimal.
Ha?
Saklambaç modu oynarız. Onun videosu gelir.
Ben hayatımda hiç oynamadım onu, biliyor musun?
Ha.
Ne bok yiyeceğim bilmiyorum.
Kanka bak şimdi. Oyuna girdiğinde ya ebe ya da saklanan oluyor. Saklanan bir tane blok oluyor, tamam mı?
Hı.
Allah en nefret ettiğim yer geliyor. O blokta böyle shift'e basılı tuttuğunda o bloğa böyle bir yerde dönüşüyorsun yani. Yerde diyelim crafting table'sın. Yerde crafting table oluyorsun.
Aha.
Başlar başlamaz öldüm.
Başlar başlamaz öldüm. Aynen. <laughs>
Allah belanı, ölmedim ben lan.
Ölmedim kanka. Ne vuruyorsun lan?
Abi bu Yasin nasıl vuruyor ya? Yasin'de bir şey var.
Bana vuran uçuruyor zaten.
Kill çalma keyif.
Skorum kaç lan?
3 canım kaldı lan.
Ananı. 3 kişiye birden tutturamamak da ne büyük zevk. Millet diyecekler bunlar noob anasını satayım diye.
Aa,
Oha!
2 canım kaldı lan.
Benim 3. Do. Aha, best ok.
Allah belanı. Ne attım be. O iş ne vurdum.
Aha, best. Her zaman best oklarımı atarım yani.
Allah belanı. Bir canım kaldı. Allah belanı ne vurdum.
Lan bir kalp.
Benim de birkaç.
Ananı. Ananı severim. Sayarım.
Aa öldüm ben. Yenildim.
Lan oha, nereden vurdu lan?
Sen de mi bittin?
Yok sonca.
Abi o map'te her yerden vuruyor.
Ananı.
Aha bitti mi?
Dur bir dakika, video kaç dakika olmuş? Oğlum izleyen zevk almayacak bu videoyu, ben diyeyim de.
Hı.
Bir oyunda.
Tamam, son ikiyi atalım sonra saklambaç girelim.
İki mi?
İkiye gir abi.
Tamam girdim de abi. Bir dakika. Sen 2 dakika konuşa dur.
Ne oldu?
Ben geleceğim hemen.
Hmm. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Tek kalmak çok kötü bir duygu lan. Şimdi çok sıkıcı olacak ama ne yapalım? Özür dileriz. İstiyorsanız buraları geçebilirsiniz bir dakika falan. Of. Sessiz kalmak da sıkıcı oluyor bayağı be. Neyse ben size konulardan bahsedeyim.
Bu bizim kanalımızın ikinci videosu. Yeni açtık kanalı. Abone olursanız seviniriz. Yani eğlenceli videolar gelecek. Her gün video gelecek. O kesin. Okullar açıldığında sadece bir sıkıntı olacak. Ama başka hiçbir şey olmaz. Eğlenceli videolar gelecek. Şu anda amatörüz yani. Bakmayın bize. Bilerek yaptığımız bir şey değil. Zamanla eğleneceğiz. Büyüyeceğiz. Abonelerimiz çok olacak inşallah. Benim umutlarım var ya. Siz de bunu destekliyorsanız abone olabilirsiniz. Metehan çok güzel konuştun lan, gelsene. İvan. Metehan. O zaman 2 dakika size bir şey göstereyim. Metehan. Neyse. Anlatacaklarım bu kadar. Metehan gelene kadar bir şeyler daha konuşalım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Ne malım ya ben. Geleceğim mi artık lan Metehan? Bu arada videolarda mikrofonumun sesi çok ince gelebilir. Aslında öyle ince değil yani. Hemen velet 8 yaşında diye yazmayın. 14. Mikrofonun sesi zaten ince. Bu arada oyun başladı. Metehan daha gelecek.
Geldim geldim.
Hı.
Hop.
Hangi map? Allah, gene mi map?
Abi.
Hı.
Bu map'i hiç sevmiyorum. Şimdi free kick.
Aa.
Allah. Aa. Oğlum al. Oha.
Bu nasıl vuruyor ya?
Abi.
Ne?
Ben doğmadan bana dalmaya başlıyorlar lan. Sinir oldum ha.
Abi aynen.
Serverda biraz dalak var zaten. Ondan da kaynaklı.
Best.
Şimdi bir de şöyle.
Abi bu Ra var ya. Hack he, nasıl vuruyor?
Ya doğuyorum, okla vuruyorlar. Sinir oldum bak. Millet spawn yerlerini mi biliyor da böyle yapıyorlar?
Abi Ra abi. Hileyi kes. Hepsinde hile var lan.
On modun hilesi var diyorlar zaten.
Minecraft'ın hilesi var abi, böyle çatır çutur vuruyorlar maşallah. Böyle yapanlar da işte.
İkisine de tutmadı lan. Ne şanssız adam. Hello.
Onu
Adam üstüne atladım, adam altına sıçmış olabilir.
bir canım kaldı lan.
Oha, havada vurdu. Aha son canım.
Benim de son canım.
Ha, millet zevk almayacak videoyu izlerken. İzleyen olursa tabi.
Bu video zaten sıkıcı oluyor. Bu mod.
Bir de hide and seek yaparsak ben 3'te
<laughs> Ben eğlendim. Neyse. Sen de eğlen, artık kapanış yapalım.
zaten ben de eğlendim. Neyse arkadaşlar, bu da sıkıcı bir video oldu maalesef. Acemiyiz da mazur görün. Diğer videolarda daha iyi olacağımıza eminim ben. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın. Kanalı sevdiyseniz eğer abone olursanız bizim için çok güzel olur hani. İyi günler, iyi oyunlar.